Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün yarışma var. Yarışmaya gidiyoruz. Daha önceki videomda söylemiştim arkadaşlar. Salon takla yarışması. Orada alım satım işi de olacak arkadaşlar. Sahiplendirme olursa, isteyen olursa şöyle iki çifte yavrulardan koyduk. Alan olursa. Yarışacak kuşumuz da burada arkadaşlar, mavimiz. Daha önceki videomda göstermiştim, kümesimin kralı. İnşallah çekebilirsem video çekerim orada, bakarız artık. Görüşmek dileğiyle sonuçları paylaşırım. Video benim kuşa sıra geldiği zaman çekim yaparım. 1,5 saatlik yolumuz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video çektikçe size paylaşacağım inşallah. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Yolumuz bitmek üzere, 20 dakikalık bir yol kaldı. Lyon'a girmiş bulunmaktayım. Lyon'da hava biraz sisli. Bizim o taraf açıktı. Tatil nedeniyle bayağı kalabalık ve yollar çok şey yani kalabalık. Havada biraz sisli olduğu için trafiği aksatma durumuna geliyor. Yarışma yerine vardığımız zaman yeniden görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Buraya geldim böyle Marlboro içtim, LM var, LM içtim. O zaman kamerar var. Marlboro içtim. Ha, biz onu da içtim, onu içtim. Ondan böyle çalıştım, içtim.
Ha?
Güve? Bıraktım.
Şöyle dönekler var. Kosova döneği. Burada Adanalar var. Burada karışık takla. Şurada süs güvencileri. Şuradakiler de takla.
Önüm bile gelmez, sana geliyor abi.
Ben buradayım. Ondan sonra orada bir yiyen bu, ben dördümüz bir grup yapıyorduk abi. Sabah ezanı okunuyordu. Birader diyordu ben işe gideceğim. Hadi sen git. Korona diye.
Şöyle kenara gel. Ya da kameradan bak.
Ya da geç Yasin abi oraya geç.
1,
Dur, ben yol açacağım.
2.
Şu aradan geç. Şu aradan geç. Yasin abinin yanına geç.
1, 3, 7,
İşte ama.
5. Selim abi var. 1, 3, 1 ve 3. Gel oraya. Oradan iyi kalkıyor abi, arada sıkışıyor ya.
Masadan kaldırsak daha iyi.
Masadan kalkmıyor ki kuş. Direkt yere iniyor. Lan niye bu kadar? Yoruldun mu? Heh. 5. Hadi bir daha. Bakalım. Bir çubuk olsa var ya. Hadi. Buraya koy.
Getireyim mi?
Hadi.
Erkek mi?
Çok yatırıyor. Hiç kalkmak istemiyor. Hadi lan bir daha kalk hadi.
Mükemmel oldu. Allah hayırlı olsun.
İyi.
Mükemmel kuş getirdim.
Kalkmıyor ki.
Çocukları katmayın ha.
Bu da senin.
Evet arkadaşlar. Kupayı benim kuşum kazandı. Kümesimin kralı mavim. Getirdiğimiz iki çift yavruyu da sattık. Benim kuş birinci olunca yavrularını hepsi aldı. Bir tane de ben beyaz aldım. Kendim de beyaz aldım. Tabi mavimi satmadım. İşte arkadaşlar kupayı da biz aldık. Beyaz aldım bir tane de kendim. İç evdeki beyazla eşleştireceğim. Durum böyle arkadaşlar, inşallah görüşmek dileğiyle. İlk defa katıldığım bir organizasyonda kupayı kazandım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın inşallah.
Videomuz burada son buluyor. Yarışmaya gittik. Kralına, maviyle gördüğünüz gibi. Bu kuşla yarışmaya katılacağım demiştim. Kupayı kazandık geldik. Götürdüğümüz kuşlarda bunun yavrularını, torunlarını da bu sayede sattık geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Bu da ilk kupamız. Sağlıcakla kalın.